Bu hafta ekonomi gündemi oldukça yoğun. Bugün TÜİK iş gücü istatistiklerini açıkladı. Üçüncü çeyrek dönemine ait işsizlik oranları açıklandı ve işsizlik oranında bir düşüş gerçekleşti. Üçüncü çeyrek döneminde 0,4 puanlık bir azalış oldu ve bu dönemde 11,7 seviyesinde gerçekleşti işsizlik oranı. Yine açıklanan bir diğer veri konut satış istatistikleri oluşturuyor. Ekim ayında konut satışlarında bir artış gerçekleşti ve %14,9 oranında konut satışları arttı ve bu dönemde 137.401 konutunda satışı gerçekleşti. Yine bir diğer veriyi de ücretli çalışan istatistikleri açıklanıyor. Eylül ayına ait ücretli çalışan istatistikleri de açıklandı ve bu dönemde ücretli çalışan sayısında %9,3 oranında bir artış oldu. Ücretli çalışan sayısı 13 milyon 885 binin üzerine çıktı. Bu haftanın ekonomi gündemindeki en önemli kararlarından birinde Merkez Bankası'nın faiz kararı oluşturuyor. Perşembe günü Para Politikası Kurulu toplantısının ardından Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Geçtiğimiz ay Ekim ayı toplantısında Merkez Bankası faizlerde 200 baz puanlık bir indirime gitmişti ve faizler %16 seviyesine indirilmişti. Yine bu ayki toplantıda, Perşembe günü gerçekleşecek toplantıda da faizlerde 100 baz puanlık bir indirim gerçekleşmesi bekleniyor ve %15 seviyesine inmesi bekleniyor diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.